Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bu Brawl Stars videosunun üçüncü bölümündeyiz. Girelim. Arkadaşlar giriyoruz. Girdik. Arkadaşlar. Arkadaşlar en son arkadaşımla oynamıştık. Ama bu sefer bunu oynayacağım. Yani Edgar'la tek hesaplaşma oynayacağız. Arkadaşlar. Şimdi iki üç çekip bırakacağım. Arkadaşlar hayalet tekrar gelmiş. Hayalet eskiden yoktu arkadaşlar. Hatırladığınız gibi. Eskiden gelmişti ama gitmişti. Ama tekrar gelmiş arkadaşlar. Ve şimdi buraya geldim. Arkadaşlar ben benim orada keyfim iyiydi de. Ben buraya niye geldiysem tabii. Arkadaşlar ben geberdim. Beşinci olduk. Yani birinci olmadan bu şey bitmez arkadaşlar. Yani bu video bitmez. Birinci olacağım illa. Arkadaşlar herkes oraya atladığı için ben en son atlayacağım. Ya da ilk başıma atlasak ya. Ben vuramıyorum. Geberdim arkadaşlar. Şeye geberdik. Arkadaşlar birinci olmadan şey yapmayacağız. Video bitmeyecek arkadaşlar. İlla birinci olmamız lazım. Aa, arkadaşlar abone oldunuz mu? Like attınız mı? Bildirimini açtınız mı? Bilmiyorum ama onların hepsini yaparsanız çok mutlu olurum. Arkadaşlar şimdi ben arkadaşlar beni direkt öldürdüler. Arkadaşlar nasıl oldu hiç anlamadım bile. Arkadaşlar direkt bizim buradan, ben buradan kaçmam lazım. Çünkü öleceğim. Arkadaşlar yarı kişi benimle geliyor valla. Buradan direkt. Hop Arkadaşlar aldık. Ama ben şimdi oraya geçemeyeceğim. Arkadaşlar şu adam geldi. Beni aldı arkadaşlar. Ama birinci olmam lazım. Benim. Arkadaşlar ben birinci olmadan gitmeyeceğim. Birinci olacağız. Arkadaşlar başka hangi oyunları oynayalım? Yorumlara yazın ve oynayalım. Abone oldun mu? Like attın mı? Ve bildirimleri açtın mı sen? Arkadaşlar direkt herkes buraya daldığı için ben de daldım. Ben şimdi şuraya saklandım. Arkadaşlar şu baz almamız lazım. Baz. Arkadaşlar baz beni alıyordu. Spike. Arkadaşlar diğer baz beni aldı. Dördüncü olduk. Ama neyse iyi iş çıkardık. Ay şimdi birinci olmam lazım. Arkadaşlar bunu sizin için açıyorum. İnşallah efsane çıkar. Arkadaşlar destan çıktı. Özür dilerim. Hmm. Arkadaşlar şu an benim yanımda kim var? Arkadaşlar ben burada dursam mı? Ama dursam şey olacak. Alan gelip beni öldürebilir. Arkadaşlar benim Arkadaşlar şu ki ben Arkadaşlar şu adam şu daha deminki hayaletin ismini bilenler yoruma yazsın. Daha demin kaçtı arkadaşlar. Arkadaşlar neyse ben şunu oynayalım. En az kapmaca değil. Şunu da tek hesaplaşma oynayalım yani. Arkadaşım da video çekiyor. Doruk Demir abi, Emir Çetiner'e abone olduysanız çok sevinirim. Çok çok. Arkadaşlar elli abone olursam belki futbol canlı yayın yapabilirim. Arkadaşlar şimdi şu Max geliyor. Bros. Bros mi? Arkadaşlar oraya atlayayım ben. Kaçtım. Arkadaşlar kaçamıyorum. Sıkıştım arkadaşlar. Arkadaşlar sıkıştım. Beş yükle. Arkadaşlar ölüyorum. Arkadaşlar öldük ya. Arkadaşlar başka hangi karakterle oynayalım? P U B G mi oynayalım? Neler oynayalım? Yazın. Arkadaşlar hangi seçiyoruz? Bu sefer birinci olacağız kesinlikle galiba. Arkadaşlar beş dakika sürebilir. Bayağı şu an Bayağı sürdü. beş dakika, altı dakika oldu. Arkadaşlar direkt El Primo şu ülkeye gideceği için ben de o ülkeye gittim. Şu El Primo'ya sıktım. Sıkalım. Hop. Şöyle sıktım. Son mermim ve öldü. Şunu alalım. Orada arkadaşlar iki yük var. Two. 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 Arkadaşlar şu an benim burada olduğumu şu adamdan. Oh. Arkadaşlar galiba kazandım. Kazanırım. O rakip güçlüyse arkadaşlar kaybettik. Rakip Rosa'mız. Gel buraya Rosa. İlla senin üstüne bir düşecek. Rosa'm. Rosa, Rosa, Rosa. Arkadaşlar beni öldürecek gibi. Aa, almam lazım. Alan geldi. Arkadaşlar ölecek. Arkadaşlar birinci oldum. Bu video burada bitmiştir. Abone oldum mu? Like attım mı? Bildirim mi açtım mı? Açtıysanız çok mutlu olurum. yedi dakika sürdü. Arkadaşlar şimdi paylaşacağım. Arkadaşlar bay bay.